Görev yerine geldik. Uncommon yapabilmek adına azotu basıyorsun, tamam mı?
Hatırladım burayı. İçeride boss vardı mağarada.
Hatırladın mı? Hayvansı bir boss vardı. Keselim bari ya, yazık günah hayvanlara. Burada birileri gelecek, kesecek.
Bak mesela on azot geldi şu an. Şansa moblardan düşüyor. Onu güzel yapmışlar ya.
Aynen on on düşüyor. Niye bir pink oldu sanki böyle bir.
Benim seksene düştü. yetmişlerde şu an. Zaten oyun bak, e,
Alt tut baltayı.
sabit ping veriyor. Herkese en az altmış. Oo, Salt Peter. Alırım.
Aynen topla topla. Dün ben ne yaptım? dört bin iki yüz tane birden mermi bastım anasını satayım.
Ne yapıyorsun abi?
Vallahi yanlışlıkla bastım.
Mermi bastığını söylemek. Sat onları. Şu an piyasada mermi fiyatlarını belirleyebilirsin o mermilerle.
Ya bir bok olmaz.
Doğru söyle. Ne kadar satışlardan?
Hı?
Satışlardan ne kadar para kazandın şimdiye kadar?
Vallahi bilmiyorum da beş yüz beş yüz falan olmuştur.
Erkeğe kazancı sorulmaz mı diyorsun? beş yüz mü? O ne?
Oğlum düşeye gidiyor ki sıfır nokta sıfır bir yazmışlar şeye. sıfır nokta sıfır beş Beta'da daha pahalıya gidiyordu.
Doldum.
Doldun mu? İşte lamuk. Lamuk. Aslında hatasını yaptın. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya sen nasıl doluyorsun ki? Ben onu anlamış değilim. Ben sana çanta da verdim ya.
Yok. Verdin de o dolu ya. üç yüz dört dolu yani.
Nasıl doluyorsun ya?
Girelim içeri hadi. Biz buradan çıktık zaten değil mi?
Hadi gel. Gel bana doğru.
Allahu Ekber.
Yanlış yerden girdin.
Allahu Ekber.
Bak yanlış yerden girdin.
Allahu Ekber. Ulu Ekber. Adamlara bak, vuramıyorlar ya. Bak bak kim geldi çünkü.
Oldu galiba.
Kim geldi? Yok buradaki şeyi arayacağım. Yapacağım.
Ben geldim ben.
Şimdi oldu. Şurada sandığı var abi, açalım. Şu köşede.
Okumalık.
Kitap.
Sen onu aç ben saltpeter'i toplayayım kimse toplamadan.
Kapalı.
<laughs> Kitabı okudum. Bir dakika.
Senin ağırlığın ne, ne durumda şu an?
Benim ağırlığım iki yüz on bir. Ama dur şimdi bir gidecek onlar. Kutuyu da açayım. O life staff çıktı Emre. Ama senin işine yaramaz. Artı on bir focus kullanıyor musun?
Ne, ne Life Staff'ın gear skoru mu?
iki yüz altmış üç life staff.
Benim artı on üç, iki yüz seksen altı var. Teşekkürler Superman.
O zaman sattım gitti.
Boss çıktı.
Boss çıktıysa dalmaz o bizi be. Gel. Dal, daldı vallahi.
Dalıyor oraya.
Ağzına tükürür Emre, düşür şey yaparsın. Kesiyoruz mu?
Kimmiş? Tabii tabii. Baksana.
Ha.
üç vuruyorsun.
Tamam Genco, sen sakin ol, ben hallederim ya. Sen sakin ol lamuk. Şurada şey var, kutu, şey, e, kitap var Emre. Okudun mu bunu?
Ee, neredesin ki? Orada, ha evet, orada bir parşömen vardı.
Tamam. O zaman Jonas'a, Jonas amcama doğru yola çıkalım. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Olduğun için sadece şeyi duyuyor. Ben duyuyorum. <laughs>
Hayır oğlum, herkese açık benimki.
Ha.
Aa ya.
Balıkçı Reis'e mi gitti?
Aynen lamuk Jonas'a doğru, Jonas'a doğru gidiyoruz.
Balıkçı Azize.
Dağlar dağlar. Yol ver geçelim. Evet geldim. Şu görev ampin yapayım ya. Şu görev benim kafamı karıştırıyor.
Şey, ha, aynen ampul. Ben sadece yaptığım görevleri pinliyorum.
Aynen ben geldim, şu an veriyorum görevi.
Aynen ben de geldim, arkandayım şu an.
Yon- Jonas'la konuşuyor.
I remember for the, that what you need is to toughen up.
Şu skin'i şey yapacağım ya.
New Initiate Old Order. Yeni asker.
Skinleri nasıl değiştirdiğini biliyor musun?
Biliyorum, bilmem mi? Neler çektik biz onları bulana kadar, sen biliyor musun?
Neler çektim sen bilirsin. Sen affet.
Aa köprüye gidiyoruz yani şey Emre. Ben şeye ışınlanıyorum. First Light'a.
I'm coming.
First Light'a ışınlanıyoruz. First Light'taki köprüye gideceğiz. Köprüde bir şeyler vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Onları okuyacağız falan filan.
Arkada buradan mı daha kısa, buradan mı daha kısa? Emre sence şuradan mı daha kısa?
Dur haritaya geliyorum abi. Görmediğim için şu an bakacağım.
Nereden ışınlanalım? Nereden ışınlanalım chat?
Neyse. Nereye gitmemiz gerekiyor? Bir. Ya arkadan gidelim abi. Arkası daha.
Şurası daha kısa sanki değil mi? Cape, Cape Thomas.
Şu arkadaki Cape Thomas Beach.
Aynen Cape Thomas.
Beach B.
Orası biraz daha ucuz sanki.
<laughs> O
Ucuz.
bilemedim. Bilemedim Altan.
Daha bunlar arasında ucuz oluyor.
Ben gittim.
Ben de gittim ben de. Bunun tipi güzelmiş. Evet geldik.
Neler çektim sen bilirsin.
Köprüde görüşürüz arkadaşlar. Köprüden geldik.
Alırım ya. Ne zamana kadar?
Köprüye geldik. Bu o on iki Ekim'e kadar galiba.
Tamam alırım yarın öbür gün.
Hı?
Yarın öbür gün alırım. Ben şey kartı çıkar. Shift. Çünkü bizim kartla ben dezenfekte ediyorum da onları.
Neyleri?
Dışarı çıkan her şeyi dezenfekte ediyorum eve girerken.
Ha, iyi. Güzel.
Ulan bana niye atıyorsun? Allah Allah.
Sana atacak tabi oğlum. Bana mı atacak adam? Biliyor ki atacağını.
Yani defeatleyeceğiz bunları gel.
O Emre bir dakika bir şey çıktı lan.
Anca sana çıksın zaten.
Ne çıksın lan, ne çıksın lan. Bak düştüğüm yere bak Allah aşkına.
<laughs>
<laughs> Yalnız kafa kondik yaparım ha. Ne istiyor? Tamam. Şuradakileri yeneceğiz galiba. Aa, baltayı taşa vurdum.
Çeşitlerini yeneceğiz ya. Birer tane kaldı diğer çeşit.
Şurada zaten o da bitti. Lan düşeceğim şimdi.
Allah korusun.
Allah korusun ya Rabbil Alemin.
Bir de başta mızrak fırlatan var, onu kesiyor.
Başta mı vardı?
Ha, kesiyorlar bak.
Çekilin lan buradan. Arkaya dönseydik aslında arkadan da gidecektik. Aynı şey arkada da çıkıyor.
Bir geldi geldi geldi.
Hasbinallah.
Sana sapladı değil mi o? <laughs>
Hep bana sap.
Ne yapalım şimdi, buradan şehre mi koşacağız?
Adamın benimle bir alıp veremediği var. Tabii şehir ışınlanırız.
Hadi şehre koşalım da üstümü falan boşaltayım ben.
Ha ben de. Çok güzel dedin ha.
Üstümü boşaltayım oradan. Neydi kimdi? Jonas. Jonas amcamıza gidiyoruz. Şehre bir uğrayalım. Ondan sonra Jonas amcayla görüşürüz arkadaşlar. Evet, Jonas amcaya geldik. Bu görevimizi de bitirelim. New Initiate Old Order. Monarchs. Bu da tam sınırda anasını satayım.
I will, you know, Emperor Mark becoming a you will need my memory is still foggy.
Teşekkürler. My memories.
It stands to.
Bak altı yüz altmış sekiz harcadık. Güzel.
I recall a cave on the northeast where we hid our valuables when we ran.
Evet. The first component. Neredeymiş o?
Perhaps you could find an old
Nerede lan o? O Monarch'ta. Arkadaş buraya ışınlanırız. Buradan koşarız. Tamam. Şimdi buraya ışınlanalım. Buraya koşalım. Ondan sonra görüşelim. Tamam. Hadi görüşürüz. Gelsene oğlum, aşağıda görev. Düştü. <laughs> Buradan şöyle kaykılırsak dağlar dağlar. Atlayayım mı aşağı acaba?
Ah.
Adam atlayayım mı aşağı diyene kadar atlamış bile. De ah dedi. <laughs>
Burada.
En arkaymış. Aa, burayı hatırladım. Böyle duvarımsı bir şeydi. Gel gel, gitme oraya gel.
Burada abi.
Oğlum burada gel gel.
Hayır burada mavi yanıyor işte.
Oğlum bak pişman olacaksın, gezineceksin.
Bence sen pişman olacaksın. Ha sen tamam ben oradan geleceğim. Buradan geleceğim zaten.
Nasıl geleceksin? Gel bakalım hadi. Hadi gel. Hadi.
Ula inat ettirme bak zaman
Hadi lan gel. Sizce çıkabilir mi gençler? Hadi.
vazgeçtim.
He, ne oldu? Alayım bin azotunu.
Çıkardım da zaman alacak diye ya. Yoksa çıkardım.
Hadi lan çıkarmış. Çıkamazsın orada. Gel buraya topla, bunu alacağım buradan gideceksin. Bu kadar görev bu kadardı yani.
Bak bana öyle şekiller
Bakma, anlayacaklar.
şekiller yapmayın.
Öldürelim mi burayı ya?
Hı?
Öldürelim mi burayı?
Niye öldüreceğiz yani? Cevap veremedim ben insanlara.
Okey.
Ben şuradaki şurada demirler var.
Ki ya tamam.
Demirleri alalım. Ah be, baltadan kaçtı puştu. Şimdi burayı mecbur şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Dolanmak zorunda kalacağız. Ama şuradan gidersek dolanmayız.
Sol arkadan gidersek.
Aynen. Evet. Jonas'a doğru gidiyoruz. Jonas'ta görüşürüz arkadaşlar.
Allah razı olsun, hareket ettim de ışınlanabildim.
Evet. Jonas. Oğlum ben hareket etmesem kimse hiçbir şey yapamaz.
<laughs>
Öyle diyeyim. Jonas'a geldik. Quest Completed'ı bitiriyoruz. Arkasından gelecek görev biraz daha koşmacalı görev. Evet, on
Hatırlamıyorum ben.
Now, it's been an dark because it want no, I'm afraid not.
yüz dokuz T L bizim Türkiye için en uygun oyunlardan biri bence.
Our methods were
The Living Seeds. Nereye gidiyormuşuz?
but impossible now. If this woman still exists, you will find her to the north, in Everfall.
Everfall. Everfall'a ışınlanıyorum.
Ev falan mı yolluyor?
Aha, Everfall'a gidiyoruz.
Burayı açmış mıydık?
Açtık açtık.
Tamam, iyi var.
Açmadın mı sen Everfall'u?
Ben açmış olmam lazım, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Şu köprü üzerinde. Ne yapıyorsun ya sen?
Ben mi?
Yok şu. Couch X. Durmuş böyle put gibi. Çoğu kişinin ekran kartının yanmasının sebebi ne biliyor musun? Bir dakika. Şu Everfall'a bir ışınlanalım.
Bu ekran kartı yakmış. Kim diyor bunu?
Dur dur ben anlatacağım şimdi size onu.
Yok yok. Kim diyor onu söyle.
Bir dakika dur ya. Everfall'a gidiyoruz, oradan görüşürüz. Evet geldik.
Haritadan daha çık.
Buradan nasıl yaptık lan? Dur. Ha. Bir an kafa durdu arkadaşlar.
You tread on what was once no surprise.
Adiana Teron.
You are wasting the flow of Azoth that feeds this mountain comes from the
Ne istiyor bizden? Tamam. Şuraları şey yapalım.
Tamam. Cut down corruption tendrils diyor. Şu ahtapot kollarını keseceğiz. Gel.
Hmm. Tentacle'ları, tendrilleri keseceğiz lan. Tentacle'ları keseceğiz. Değil mi?
Çıkıyor işte onlar. Hatırlıyorum buraları.
Evet. Şeyi öğretiyor işte ya size. Onları nasıl yok edeceğinizi. Gel benim yanıma gel.
Where are you?
Arkadayım.
Oldu mu?
Oldu oldu. Gel burada abi.
Sağda da var bir tane. Aa, ne yapıyor ya bu? Bu nasıl bir terbiyesizlik? Tövbe estağfurullah. Arkadakileri alan vuruyor. Neredesin lan? Biraz karıştı burası.
Aynı yerde çıktı bir daha.
Ha, çıktı mı?
Tamam oldu.
Ne diyor? Karpas.
Clothing diyor. Şurada mıydı o?
Neredeydi lan?
Hatırlamıyorum. Dolanalım şimdi görürüz.
Böyle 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 böyle.
Şey çıkıyordu ya, topçuk.
Tete gel gel, burada burada. Emre.
Ha, topçuk çıkıyordu böyle. Burada sub stockpile var. Onu da topla abi.
Ne var?
Stock, aha, Strange Life çıktı. Abi var aha.
Bak. Yani. Aa, varmış lan burada. Şunu şu dışarıdaki.
Stockpile'ı gördüm orada. Sandık var.
Nerede be Satok var? Ha, sağda gördüm.
Şurada. Bir saniye benim.
Gördüm gördüm gördüm.
Lan bir durun. Ha.
Neredesin? Durayım yanında. Dur benim bit bitti mi?
Şimdi nereye gideceğiz?
Bitmiş ha, bitmiş bitmiş.
Tamam bekliyorum.
Şeye gideceğiz ya. Ablaya gideceğiz işte.
Ha buraya. Tamam.
Buradaki ablaya gideceğiz. Abla şey, Jonas'la işimiz bitti şu anlık.
Tamam. Allah razı olsun. Ama o bir daha yana söylüyor.
Bu tarafa gideceğiz oğlum ya. Nereye gidiyorsun? Ben hep bunu karıştırıyorum tabii, o ayrı konu. Buralar bakalım nasıl buralar.
I'm coming.
Nasıl bir abla? Hiç üşengeç.
Well, the found corruption blocking the. F- you have done your part. You are because corruption's
Tamam canım.
Ya abi bana yardım edebilir misin?
power feeds the evil. Your kind.
Ne oldu?
Weakness.
Neredesin ya?
Ya tamam tamam tamam. Tamam. Sıkıştırdılar alana, vuramadım da lavuklara.
Ha. Ben aldım diğer görevi.
Geliyorum.
Nereye gidiyoruz?
Takto Adiana Teron.
Allah.
Ne diyor? Water diyor. Evet, aa onlar bize var olması lazım.
Health cap. Var var. Ton çek.
Ha biliyorum, şimdi nehirde yapıyorduk, hatırlıyor musun?
Aha aha ton çek.
Ha. Nereye?
Şurada bir yerde ışınlanma noktası olacak Emre, gel.
Ha, abi neredesin şu an? Bir yerde olacaktı, doğru.
Yanındayım, gel.
Sol, sol, sol taraftaydı. Soldan da.
Ya sol aşağılarda bir yerdeydi.
İyi hatırladın ha. Şuralarda bir yerde. Işığı var zaten, gördün mü bak ileride. Yukarı doğru bak, ışık yanıyor.
Nerede? Ha gördüm bak. Hah. Tamam. Şu işi bir... Bak.
İlk ekran kartını almaya bak.
Yani, e, ekran kartını alıp masa şey ana kartını ondan sonra yapacağız, seçeceğiz.
Melisa. Ekran kartını aynen. Ekran kartına hani stoğu zor oluyor. Diğerlerinin stoğunu daha rahat bulursun. İlk ekran kartını almaya. Dayıya mı gidiyoruz peki yine?
First Light'a first First Light'a gideceğiz.
Peki yapmamız gereken ne şu an? Water, Petal Cup.
Oğlum şeyde var. Dayıya da gidebiliriz istersen. Toplarım dersen.
Orada vardı.
Ama toplamakla uğraşmıyorum. Hazır toplanmışlar var evde.
Var mı?
Ha, var bence gidelim.
Tamam.
Bence gidelim. First Light'ta görüşürüz.
Yiyorum tabii canım.